Selamlar arkadaşlar. Kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Bu videomdaki konu kuş tanıtımı arkadaşlar. Damızlıklarımla geçiyorum. Bunlar damızlıklarım arkadaşlar. Kral ötüyor. Bu erkek arkadaşlar. Aslanım benim. Arkadaşlar bu da dişi. Kanatları bağlı. Burası uçum kümesi arkadaşlar. Burada bir sabuni var. Beyazı tutayım koyayım. Beyaz koruyorum arkadaşlar. Arkadan sabuni de çıktı arkadaşlar. Bunlar kuşlar arkadaşlar. Bunları şimdi kapatayım, uçanları çıkartayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu damızlık erkeğimiz. Daha önceki uçan beyazın kardeşi. Damızlıkta şimdi bu. Yavru bekliyoruz. Arkadaşlar bu da dişimiz. Daha önceki beyazın eşi. Bunu hediye geldi arkadaşlar. Bundan da yavru bekliyoruz. O iki beyazdan işte bu ile diğer beyaz erkekten. Oyun kuşu arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar bu da ekemiz. Şimdi dinleniyor. İlerleyen zamanla bundan da yavru alacağız. Bol paçalı bu da. Birazdan göstereceğim sabunun babası. Çakmaklı. İsmi Çakır.
Tek kanat bağlı. Bol kuyruk. Arkadaşlar bunda mavi sabunimiz. Dişi. Daha iki çakmaklının yavrusu. Uçum performansı yüksek. Oyunlu kuş. 14 kuyruk. İçerideki yumurta bunun ve birazdan göstereceğim beyazın. İlk yumurtalar olduğu için yapmıyorlar. Ama inşallah ikinci yavruları gelecek. İkinci yumurtası. Yanlış söyledim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bu ilk gösterdiğim beyaz erkeğin kardeşi. Oyunlu kuş. Sefer yapıyor. Fişek yapıyor. Kuyruğu. İçerideki yumurta bu ile daniki sabuninin. İkinci yumurtalarında yavru alacağız inşallah. Taklası filan. 10 numara. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.